Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Alanya'dayım. Ama ilk önce videoya geçmeden önce size bir kanal önereceğim. Ben Emir 8575 kanalına abone olursanız çok sevinirim. Çok teşekkür ederim. Şimdi görüşürüz. Videoya geçelim. Bay bay. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şey yapacağız bugün. Alanya'da otel gezisi yapacağız. Belki bugün akşam geziye geçeceğiz. Bugün akşam gezi falan yapacağız arkadaşlar. Belki onun da videosu gelebilir. Bugün şurada kedi yatıyor arkadaşlar. Çok güzel kedi. Çok iyi. Arkadaşlar şimdi burası çok güzel. Şöyle bir yer. Böyle. Bu arada arkadaşlar bu tatil blok 1, tatil blok 2'ye kadar sürecek. Çünkü sizlere video çekmeye yapamadım, yani zamanım olmadı. Yani lütfen bana kızmayın. Çekemediysem de çok özür dilerim. Bakın burada. Ananı korktum. Neyse buraya. Burada çok güzel falan işte. Çok iyi ya. Burası çok güzel arkadaşlar. Buraya yani bence 5 yıldız ama 4 yıldız arkadaşlar otel. Çok saçma bir şey bu. Böyle işte burada çöp kovaları falan var. Böyle şurada arkadaşlar kocaman bir dağ var. Şöyle. Böyle bir yer. Bence güzel arkadaşlar. Yani otel Alanya gelirseniz sizin ilk geleceğiniz otel bence burası olmalı. Çünkü çok güzel hizmetleri falan var arkadaşlar otelin. Yani bence 5 yıldızlık bir otel ama 4 yıldızlık az önce de dediğim gibi. Şöyle. Şurada oturalım. Bence çok güzel bir yani video olacak. Akşam eğlenceli de çekeceğim arkadaşlar. Zaten onunla bunu birleştiririm. Arkadaşlar. Hiç çok güzel bir video olacağını düşünüyorum. Yani ayakkabım bahçe açıldı arkadaşlar. Şimdi onu düzelttim. Özür dilerim size çekemedim için. Yani öyle dediğim gibi arkadaşlar çok güzel bir otel bence. Şöyle otel. Az önce de gösterdiğim gibi. Çok güzel bence otel arkadaşlar. 5 yıldızlık bir otel olmalıydı ama 4 yıldızlık, yani benim yapabileceğim hiçbir şey yok.
Ama bence güzel ama arkadaşlar şöyle bir sorunumuz var. Hava 33 derece ve şu an yanıyorum arkadaşlar. Oteli şimdi geçsem, yani otel odasına geçsem şimdi telif yerim arkadaşlar. Lütfen yorumlarda da güzel yorumlar yapın. Yani abonelerime çok teşekkür ediyorum. Az önce videoların ilk başında da dediğim gibi benim 8575 kanalına abone olursanız ben çok sevinirim. Video bu kadardı arkadaşlar. Şimdi devam edeceğim birazdan. Görüşürüz. Bay bay.